Babam anlatmıştı. Memlekette Elazığ'da diyor bir yere e, gidiyoruz diyor. İşte tarım müdürlüğünde çalışıyordu o. Emekli oldu. Gittiğimiz yerde bize her biraz uzak bir yer, gittiğimizde bize diyor etle alakalı etle bir şeyler yapıyordu. Yani köfte mi yapıyor artık, pirzola mı yapıyor vesaire. İşte veterinerler gidiyorlar. Orada da ikram yapıyor adam. Bu sefer gittik. Adam diyor bir şey kahvaltı hazırlamış. Demiş ki size bu sefer et ikram edemiyorum. Neden? Demiş ki dün mü iki gün önce mi artık bir hayvanım vardı, doğacaktı. Hayvan doğum anında anası öldü. Ölen hayvanı aldım götürdüm. Köyün dışında hayvanların yiyebileceği bir yere götürdüm, bıraktım. Bir de baktım ki orada bir de ölmüş hınzır var. O da oradaydı. Ben de ineği bıraktım, geldim köye tekrar. Sabah oldu. Onun buzağısı da öldü. Onu da bindirdim romorka, götürdüm dün bıraktığım yere. Bir de baktım ki ne inek var ne de hınzır. Soymuşlar, kesmişler, almış götürmüşler. Kafaları, kelleler orada. Hadi bakalım. Şimdi ben gidip et alamadım demiş. Acaba bu et nereye gitti? Kime gitti? Anadolu'da. Bu para hırsı adama her şeyi yaptırır. O yüzden bilmediğiniz, tanımadığınız, güvenmediğiniz adam kurban kesiyor. Et ve et dağıtıyor. Ne yapıyorsun sen? Kimsin? Ne yapıyorsun? İçki satıyor, hınzır eti satıyor. Aynı dükkan reyonda. Bir de kurbanda hisse satıyor millete, Müslümanlara. Kimden ortaklık yapıyorsunuz? Kim sizin kurbanınızı kesiyor? Besmeleyle mi kesiyor? Müslüman mı? Para için mi yapıyor? Ne için bu? Çok kasap var yani. Öyle değil mi? Dikkat edeceğiz. Kim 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 kesiyor ya? İbadet yapıyorum ben.